Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün şu ana kadar yaptıklarımı paylaşacağım. Ee, iftara kadar arkadaşlar dört saat kırk dakika, yani beş saat diyelim biz buna. Çünkü çalıştırmayı unuttuğum böyle belli kesitler oldu. beş saat diyebiliriz. İftardan önce beş saat çalıştım. Bugün okula ektim arkadaşlar. Okula gitmedim. Ve bence hayatımın en güzel kararı falandı. O kadar verimli geçti ki. Hani böyle bayağı anlayarak ilerledim. Bıyıklı matematiğin seksen günde A Y T matematiğinden arkadaşlar bugün türevde bayağı bir şey yaptım. Ee, bir fonksiyonun kuvvetinin türevinde kalmıştım. Ee, oradan nereye kadar geldim? Türev ve süreklilik ilişkisine kadar geldim. Burada böyle anlayarak soruları hani bayağı uğraşarak çözdüm. Bazı soruları silip tekrardan yaptım. O yüzden biraz vaktimi aldı ama bence çok verimli geçti. Sonra üç dört beşin soru bankasından, A Y T Matematik Soru Bankası'ndan da türevin testlerini çözdüm şu an işlediğim yere kadar. Şimdi iftardan sonraki yapacaklarım, yapacaklarımdan bahsedeyim. Test altı, test yedi, test sekiz, değil mi? Buraları işledim galiba. Aynen, bir de Ö S Y M tadında. Buraları yapmak istiyorum. Eğer yapamazsam ve darlanırsam da Ö S Y M tadındakileri atlarım. Onları yarın yaparım. Çünkü bugün bayağı bir matematikle uğraştığım için biraz sıkılabilirim. Böyle bir planım var. Sonrasında e, A Y T S O S bir denememi analiz edeceğim. Başka da şu an bir düşüneyim ne yapmam gerekiyor. Ha, A Y T matematik denememi analiz etmem lazım. Şu anda aklıma gelenler bu şekilde. Eğer yarın da okula ekmeyi başarırsam yarın da daha verimli çalışacağımı düşünüyorum hatta. Bugün çünkü e, bayağı uykusuz kaldığım için biraz uyudum yani. Günümün yarısı uyumakla geçti. Aslında günümün yarısı değil yani. on bir buçuk gibi uyandım. Sonrasında iftara kadar bastım direkt. Ama hani bir tık daha erken uyansaydım işte on gibi yine böyle daha iyi bir çalışma olurdu ama zaten evde kalmamın amacı da hem uykumu almak istedim hem de çalışmamın verimli geçmesini istedim. Çünkü öbür türlü uykumdan kısıp çalışmama veriyordum ve bu beni birazcık kötü etkiliyordu. O yüzden bugün okulu ektim arkadaşlar. Umarım yarın da okulu ekmek nasip olur. Yani gerçekten e, Ramazan'da okul birazcık yorucu olabiliyor. Bugün bayağı da verimli geçirdim. Güzel oldu yani. Yani yarın duruma göre bakacağız. Okula gidersem de yine video çekerim ne yapıyorum. Gitmesem de çekerim. Yani öyle. <laughs> Yani demem o ki iftara kadar bir beş saat çalıştım sayıyorum. Dediğim gibi kronometreyi arada çalışmayı unuttuğum yerler oldu. Çalıştırmayı unuttuğum yerler.
O şekilde yarın da güne böyle bir T Y T matematik denemesiyle başlamak istiyorum. Uzun zamandır T Y T matematik denemesi çözmüyordum. Çünkü A Y T'deki konu eksiklerimi kapatmaya o kadar odaklanmıştım ki T Y T matematik denemesi çözmeyi bayağı ihmal ettim. Onu da o şekilde hallederiz diye düşündüm. Ve arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken diyeyim. Türev konusu çok eğlenceli. Ya gerçekten bilmiyorum ama türevde o kadar keyif alıyorum ki. Büyük ihtimalle bunu e, nasıl diyeyim sindirerek bitirdiğim için konuyu ya da sindirerek ilerlettiğim için bitirmedim henüz türevi ama büyük ihtimal ondan. Çünkü öbür türlü konuları hep böyle okula yetişmeye çalışayım derken bas, yani gaza basıp bitiriyordum ve eksiklikler kalıyordu. Bunu da böyle bayağı oturtarak gittim. Çok hoşuma gitti bu yüzden. Evet arkadaşlar, bu şekilde benim yaptıklarım. Ee, umarım nasıl diyeyim daha verimli günlerde olur. Şu an zaten direkt basmaya devam ediyorum. Saat on ikiye kadar çalışacağım. Ee, on ikiye kadar çalışırsam da bir yedi saate ulaşacağımı tahmin ediyorum. Umarım güzel olur. Kendinize iyi bakın. Siz neler yapıyorsunuz? Ramazan, Ramazan'da çalışmalarınız nasıl gidiyor? Yazabilirsiniz. Görüşürüz.